Nebulaların kalbi pulsarlar. İzlediğiniz görüntüdeki fotoğrafta görünen Dünyadan beş bin ışık yılı uzaklıktaki bir süpernovanın kalıntıları. Bu nebulanın güney köşesinde alışılmadık bir obje görünüyor. Bu görüntü NASA'nın Chandra X-ray gözlemevi'nin Jellyfish, Türkçe adıyla Deniz Anası Nebulası adlı gözlemlerinde kaydedildi. Bilim insanları bu objeye J sıfır altı yüz on yedi adını vermişler ve bunun pulsar olduğunu düşünüyorlar. Fonda dinlediğiniz ses bilinen en geç pulsara ait. Taurus A pulsarı, Türkçe adıyla Yengeç pulsarı. Astronomik adıyla ise P S R B sıfır beş yüz otuz bir artı yirmi bir. Bu pulsar bin elli dört yılında patlamış olan süpernovanın geriye bıraktığı Taurus A bulutsusunun kalbinde yer alır. Diğer pulsarlardan farklı olarak daha hızlı tur atar. Yaklaşık saniyede otuz tur. Yaşı ise dokuz yüz altmış bir yıl. Bu ses kaydı Jodrell Bank Lovell Teleskobu tarafından alınmıştır. Popüler Bilim'e hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere derin uzayda sesler ve ışınımlar yayan küçük yıldızlar olan pulsarları anlatacağız. İyi seyirler. Pulsarlar, Türkçe adıyla atarcalar, ortalama on on beş kilometre yarıçapa sahip fakat yedi yüz bin kilometre yarıçapa sahip Güneş'ten daha fazla kütlesi bulunan aşırı yoğun, güçlü manyetik alana sahip nötron yıldızlarıdır. Manyetik kutuplarının dönüş eksenleriyle çakışmaması sonucu nötron yıldızı kendi ekseni etrafında dönüş yaparken manyetik eksenin baktığı doğrultu uzayı bir koni biçiminde tarar. Bu manyetik eksenden saçılan ışıma, yani radyasyon, tıpkı bir deniz feneri gibi onu belirli zaman aralıklarında yanıp sönüyor olarak görmemize sebep olur. Eğer manyetik eksenini görebiliyorsak, bir ifadeyle bu eksenin bakış doğrultusu dönüşü sırasında dünyaya denk geliyorsa biz bu özel nötron yıldızlarına her bir kesişmede bir atım yaptığı için pulsar diyoruz. Pulsarları diğer yıldızlardan ayıran en önemli özelliklerinden biri bu şekilde simetrik olarak dönmeleri. Uzay bilimcilerinin yaptıkları araştırmaların sonuçlarına göre pulsarların çok uzun bir süreçte oluştuğunu belirtmişlerdir.
Milyonlarca senelik bir patlayıştan sonra nükleer yakıtını tüketen bir yıldız önce sarsılmaya, sönmeye ve çözülmeye başlar. Kütlesi çok büyümüştür. Kırmızı dev adı verilen bu safhadan sonra yıldız beyaz cüce halini alır. Bu safhada kütlesini büyük ölçüde kaybetmiş ancak büyük ölçüde de yoğunlaşmıştır. Yıldızın küçülmesi bu safhada da durmamaktadır. Gitgide artan çekim sebebiyle çok yüksek bir hız alır ve yoğunlaşma da aynı hızla devam eder ve büzülmeye başlar. Sonra bu büzülme yıldızın eski ölçülerine göre çok küçük hale gelmesine kadar sürer. İçlerinde yer çekimi o kadar güçlüdür ki atomu bile yerle bir edip elektronla protonları nötrona dönüştürür. Buna nötron yıldızı denir. Nötron yıldızlarında yer çekimi o kadar güçlüdür ki bir metreden cisim yere çarptığında yedi nokta iki milyon kilometre bölü saat hıza sahip olacaktır. Atomun yüzde doksan dokuzunun boş olduğu biliniyor. Atom içine çökünce doğal olarak bu boşluk kaybolur. Çok yoğun halde sadece nötronlardan oluşan bir madde yığını kalır ortada. Bu cisimlere nötron yıldızı denir. Örnek olarak bu kadar sıkıştırılmış bir ortamda bütün insan ırkının işgal edeceği hacim bir küp şekere eşittir. Eğer dünyayı bir nötron yıldızına dönüştürseydik tahmini olarak Beyoğlu kadar bir büyüklüğe sahip olacaktı. Nötron yıldızlarından bir kısmı kendi etrafında büyük hızla dönerler. Bazı nötron yıldızları saniyede yedi yüz kere dönerler. Bundan dolayı etrafa radyo dalgaları ve X ışını yayarlar. Böylece pulsarlar adı verilen gök cismi ortaya çıkar. Boyutu yaklaşık asteroidler kadardır. Fakat yoğunluğu çok büyüktür. Bir benzetme ile açıklayacak olursak pulsar suyun yoğunluğunun yüz milyon katıdır denilebilir. Bu ölçüye göre pulsardaki maddenin bir santimetre küpü ağırlık olarak yüz milyon ton gelecektir. Pulsardaki bir çay kaşığı maddeyi kaldırabilmek için limanda her biri elli ton yük kaldıran dev vinçlerden iki milyon adet gerekecek veya bu maddeyi taşıyabilmek için de dört milyondan fazla kamyona ihtiyacımız olacaktır. Pulsarların bu olağanüstü özelliği bilim adamlarını her zaman şaşkınlığa düşürmüştür. Pulsarlardaki bu anlattığım olağanüstü madde iki haldedir. Katı ve sıvı. Katı maddenin son derece yoğun olmasının yanında aklın alamayacağı kadar da serttir. NASA bilim adamları pulsarların saç teli çapında bir parçasının bir köprünün ayaklarından daha dayanıklı olduğunu söylüyorlar. Sıvı maddenin ise çok değişik özellikleri bulunmaktadır. Bir sıvı için sürtünme ve aşınma diye bir şey yoktur. Süper sıvı adı verilen bu akar maddenin bir bardak içinde karıştırıldığını düşünelim. Bu hareketini başkaca müdahale edilmeksizin sonsuza kadar sürdürür.
Kabuğunda yoğun manyetik alanlar olduğundan pulsarlar yeryüzünden anlaşılabilir ve görülebilir. Pulsarlar durmaksızın kendi etrafında, başka bir ifadeyle kendi çevrelerinde bir saniyede binlerce defa döndüğü için yaydıkları manyetik alanlar dev bir anten vazifesi yapar ve yıldızdan radyo dalgaları biçiminde vuruş ve atışların çıkmasına sebep olur. Pulsarlar kutup yıldızlarından uzaya dengeli olarak hızlı bir ritimde radyo dalgaları ve radyoaktif ışıklar gönderirler. Bu yıldızlar tıpkı deniz fenerinin ışığı gibi belli yönlere anlık X ışını ve radyo dalgası yayarlar. Örnek olarak deniz fenerleri ışıkları ile yerlerini gösteriyorlarsa bu yıldızlar da yerlerini yaydıkları ışınlar aracılığıyla gösterirler. Pulsarların yaydığı ışınımlar dünyadan kesik bir şekilde görülebildiği için oluşan görüntüye deniz feneri etkisi denilmektedir. Bu şekilde uzaya yayılan dalgalar teleskoplara kadar ulaşmakta ve derin uzayın sesi bizlere kadar gelmektedir. Fonda dinlediğiniz pulsar sesi, özellikle saniyede on bir devir yapan Vela pulsarının çıkardığı sesler çok ilgi çekici. Ayrıca izlediğiniz görüntüdeki animasyon da Vela pulsarına ait. Bilim adamları bu pulsara P S R B sıfır üç yüz yirmi dokuz plus elli dört adını vermiş. Bu pulsar kuzey yarımküreden görülen en parlak olanıdır. Bunun dışında saniyede sıfır nokta yedi dönüş periyoduna sahip olan normal bir pulsardır. Kendi ekseni etrafında saniyede bir buçuk tur atar. Böylesine hızlar güneş sisteminde göremeyeceğimiz çok yüksek hızlardandır. Fakat anlattığım gibi bu son derece tipik olanı. Dönüş hızı sebebiyle sesi tıpkı bir lokomotifin çıkardığı sesi andırır. Dinlediğiniz bu kayıt Jodrell Bank Lovell teleskobu tarafından alınmıştır. Bu pulsarın yaşı yaklaşık olarak beş nokta beş milyon yıl civarında. P S R B bin sekiz yüz yirmi iki tire sıfır dokuz adı verilen bu pulsarda biraz önce dinlediğimiz pulsarın sesine oldukça benzer sesler dünyaya göndermekte. Dönüş periyodu sıfır nokta yedi saniye. Yaklaşık yaşı ise iki yüz bin yıl. Bu kayıt da Jodrell Bank Lovell teleskobu tarafından alınmıştır.
İzlediğiniz görüntüdeki fotoğrafta ortadaki küçük nokta pulsarı, çizgiler manyetik alanı, mavi çizgilerse ışınımı göstermektedir. Bu fotoğraf Jellyfish, Türkçe adıyla Yengeç Nebulası'nın teleskopla çekilmiş görüntüsü. İzlediğiniz bu fotoğrafta Taurus A Nebulası, Türkçe adıyla Yengeç Bulutusu'nun optik ve X ışını görüntülerinin birleştirilmesiyle oluşturulmuş fotoğraf. Nebula merkezindeki pulsarın oluşturduğu manyetik alan çizgileri görünüyor. Bir nötron yıldızı, süpernova patlaması sonucu parçalanan bir yıldızın merkezinin kendi üzerine çökmesiyle oluşur. Belgeselimizin başında da bahsetmiştik. Nötron yıldızları oldukça yoğun kütleli, çok küçük çaplı, yüksek manyetik alana sahip ve kendi çevresinde muazzam hızlarda dönen gök cisimleridir. Güneşimiz gibi yıldızlar hiçbir zaman nötron yıldızı oluşturmaz. Bu tip yıldızlar yakıtları tükendikten sonra beyaz cücelere dönüşmektedirler. Sadece büyük kütleli yıldızlar, yaklaşık güneşimizden en az sekiz kat daha fazla kütleye sahip yıldızlar olduğu için süpernova patlaması sonucu kendi üzerine çökerek nötron yıldızı oluşturabilir. Güneşimizden en az yirmi beş kat daha büyük kütleli yıldızlarsa aynı zincirleme olayları yaşadıktan sonra kara delik oluşturabilirler. Nötron yıldızı teorisinin ortaya atıldığı bin dokuz yüz otuz dört yılından atarcaların keşfedildiği bin dokuz yüz altmış yedi yılına kadar bu gök cisimlerinin optik olarak dünyadan gözlemlenebileceği düşünülmüyordu. Kendi etrafında yüksek hızlarla dönen nötron yıldızı kutuplarından uzaya doğru çok yüksek hızlarda parçacık saçar. Bu şekilde belli aralıklarla elektromanyetik ışıma yapan nötron yıldızlarına pulsar adı verilir. Manyetik kutuplardan çıkan bu ışınım görüş çizgimizi kestiği sürece pulsar dünyadan gözlemlenebilir. Yani ışınım süreklidir. Ancak bu ışınım dünyadan kesik kesik izlenebildiği için cisim bize periyodik elektromanyetik ışınımlar yapan bir kaynak gibi gözükür. Buna deniz feneri etkisi denilmektedir. Her nötron yıldızı pulsar olamayabileceği gibi her pulsar da dünyadan gözlemlenemez. İlk gözlemlenen pulsar, Tilkicik takım yıldızının ortasında bulunmakta ve saniyenin üçte birinde nabız atışları gibi radyo dalgaları yaymaktaydı. Bazı pulsarlar radyo dalgalarından başka ışık, kızılötesi ve mor ötesi ışınlar da yaymaktadırlar. Pulsarların kendi etrafındaki dönüş hızı oldukça yüksektir. Bazıları kendi etrafında saniyede yüz bin devir yapar. yirmi kilometre çapındaki bir pulsarın ekvator yüzeyinde bu dönüş hızı saniyede altmış iki bin sekiz yüz, dakikada üç milyon yedi yüz altmış sekiz bin ve saatte ise iki yüz yirmi altı milyon kilometreyi bulmaktadır. Fonda dinlediğiniz ses, P S R B bin dokuz yüz otuz üç artı on altı adı verilen pulsarın sesi. Bu pulsar sıfır nokta üç saniyelik periyoda sahip ve yaklaşık dokuz yüz bin yaşında. Tıpkı bir kalp atışı gibi ses çıkarıyor. Bu kayıt da Jodrell Bank Lovell Teleskobu tarafından alınmıştır.
İlk Atarca bin dokuz yüz altmış yedi yılında Cambridge Üniversitesi'nden Jocelyn Bell Burnell ve Anthony Hewish tarafından keşfedilmiştir. Anthony Hewish, radyo dalgaları yardımıyla kuasarlardaki parlamaları incelemek için dört dönümlük bir araziyi kaplayan ve yapımı iki yıl süren oldukça büyük bir radyo teleskopu inşa etmişti. Burnell bu araştırma ekibinde henüz asistanken antenin çalışmaya başlamasından kısa bir süre sonra bin dokuz yüz altmış yedi yılının Temmuz ayında katıldı. Radyo teleskobun sağlıklı bir şekilde çalıştırılmasından ve elde edilen verilerin analizinden sorumluydu. Bell, araştırma ekibine katılmasının üzerinden iki ay geçmeden gökyüzünde belli bir bölgeden gelen ilginç bir sinyalin varlığını keşfetti. Bu durumu araştırma ekibinin başındaki Anthony Hewish'e anlattığında Hewish ölçümlerin daha hızlı kaydedicilerle yapılmasına karar verdi. İlerleyen günlerde oldukça keskin, kendini birkaç saniyede bir tekrar eden bir sinyal buldular. Kaynağın yaydığı radyo dalgalarının düzenliliğine şaşıran araştırma ekibi keşiflerini Little Green Man, Türkçe adıyla Küçük Yeşil Adam olarak isimlendirdi. Çalışmalarını derinleştiren araştırma ekibi Gökada'nın başka bölgelerinden de düzenli radyo dalgaları geldiğini tespit etti. Bunlardan bir tanesinin darbe periyodu sadece on altı milisaniyeydi. Bu kadar küçük bir darbe aralığı radyo kaynağının bir gezegen olma ihtimalini ortadan kaldırıyordu. Yıldıza verilen ilk isimden de anlaşılacağı gibi pulsarı ilk keşfedildiğinde bir saat gibi düzenli olan yayınım karakteristiği oldukça gizemli bulunmuş ve dünya dışı yaşamın bir belirtisi olabileceği düşünülmüştür. Her ne kadar İngiliz Bilimler Akademisi üyesi bir astronom olan Martin Rees, sinyalin dünya dışı uygarlıktan gelebileceği hipotezinin keşfi yapan bilim insanları arasında ciddiye alınmadığını belirtse de, astrofizikçi Peter Sturrock olayı pulsardan kaynaklanan ilk düzenli radyo sinyali elde edildiğinde bunun dünya dışı bir varlığın işareti olabileceğinin düşünüldüğü şeklinde açıklamıştı. Bu olasılığı tartıştıktan sonra bu olgu kanıtlanırsa yetkililerle görüşmeden bunu açıklamaya karar vermişti. Bu tartışmalar sırasında insanoğlunun iyiliği için bu kayıtları yok edip bu olayı unutalım diyenler dahi olduğu iddia edilmişti. Aynı ekip birkaç ay içinde dört farklı radyo kaynağı daha buldu. yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yazdıkları bir makaleyle çalışmalarını tüm dünyaya duyurdular. Bulunan bu gök cisimlerine düzenli olarak yaydıkları radyo sinyallerinden dolayı pulsar adını verdiler. Daha sonra pulsar ismi resmi olarak C P bin dokuz yüz on dokuz olarak belirlendi. Zamanla gökbilim adlandırma kurallarına göre isim P S R B bin dokuz yüz on dokuz artı yirmi bir ve P S R J bin dokuz yüz yirmi bir artı iki bin yüz elli üç olarak değiştirildi. P S R, Pulse Source of Radio yani darbeli radyo kaynağı demek.
bin dokuz yüz on dokuz artı yirmi bir ise pulsarın gökyüzündeki konumu. Pulsarların kendi etrafında dönen nötron yıldızları olabileceği bin dokuz yüz altmış sekiz yılında birbirinden bağımsız iki araştırmacı Thomas Gold ve Franco Pacini tarafından ortaya atıldı. Çok geçmeden yengeç bulutsusu içinde ışınım parlıyordu. Aradan fazla zaman geçmeden yengeç bulutsusu içinde ışınım periyodu otuz üç milisaniye olan bir pulsar keşfedildi. Bu kadar kısa aralıklarla radyo dalgaları yayan bir cisminin kendi etrafında dönmesi ve dönüş hareketi esnasında kendini parçalamaması için kütlesinin çok yüksek olması gerekiyordu. Böylece pulsarların nötron yıldızlar oldukları ispatlanmış oldu. Fonda dinlediğiniz bu ses ise P S R B bin elli beş elli iki adı verilen pulsara ait. Bu pulsar ise biraz daha farklı bir duruma sahip. Özel dönüş hareketine sahip olduğu için her iki manyetik kutbundan çıkan sesi de duyabiliyoruz. Yani her bir atım sırayla bir kutuptan geliyor. İki atım ise bir dönüş periyoduna eşit. sıfır nokta bir saniyelik dönüş periyoduna sahip bu pulsarın sesini yaklaşık her sıfır nokta bir saniyede duyuyoruz. Pulsar yaşı ise yaklaşık beş yüz bin yıl. Bu ses kaydı da Avustralya'daki Parkes Radyo Teleskobu tarafından alınmıştır. Fonda sesini dinlediğiniz bu pulsarın adı ise P S R B sıfır sekiz otuz beş tire kırk beş. Vela pulsarı olarak da bilinmektedir. Bu pulsar on bin yıl önce süpernova patlaması geçiren büyük kütleli bir yıldızın oluşturduğu Vela süpernova kalıntısının merkezinde yer alıyor. Bu pulsarın dönüş hızı seksen dokuz milisaniyede bir, yani saniyede on bir kere kendi etrafında dönüşünü gerçekleştiriyor. Yaşı ise yaklaşık on bin yıl. Fakat bu hız pulsarlara göre çok yavaş. Bu kayıt da Avustralya'daki Parkes Radyo Teleskobu tarafından alınmıştır. Gördüğünüz Vela pulsarının Chandra X ışını teleskobuyla çekilmiş bir fotoğrafı. Sarı ve turuncu sıcak gazlarla çevrili ortadaki beyaz nokta Vela pulsarıdır. Ayrıca fotoğrafta manyetik kutuplardan uzaya doğru saçılan parçacık sütunları da gözlemlenebilmektedir. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Joseph Taylor ve Russell Hulse çiftli yıldız sistemleri içinde ilk pulsarı keşfettiler ve bu pulsara P S R B bin dokuz yüz on üç plus on altı adı verildi. Bu pulsar diğer bir nötron yıldızının çevresinde dönüyor ve bir tam turunu sadece sekiz saatte tamamlıyordu.
Einstein'ın genel görelilik kuramına göre yörünge enerjisini kaybettikçe bu sistemin çok güçlü kütle çekim dalgaları yayması gerekmekteydi. Taylor ve Hulse bu pulsarın yaydığı radyo dalgalarını yıllarca gözlemlediler. Uzun süren gözlemler sonunda yıldızların birbirlerine yaklaştığı anlaşıldı. Yılda birbirlerine bir metre kadar yaklaşıyorlardı. Pulsar bizim darbe olarak adlandırdığımız ışınımını yaparken kutuplarından uzaya doğru ışık hızında partikül fışkırıyor ve enerji kaybediyordu. Enerji kaybının nedeni görece küçük olan bu hareketin sonuçları çok büyük oldu. Yıldızlar enerji kaybediyordu ve yörüngenin daralması genel görelilik kuramının kestirimlerine uyuyordu. Taylor ve Hassel yitirilen enerjinin kütle çekim dalgaları olarak yayıldığını söylediler ve bin dokuz yüz doksan üç yılında bu çalışmalarıyla Nobel'le ödüllendirildiler. Böylece dolaylı da olsa kütle çekim dalgalarının varlığı ilk defa kanıtlanmış oldu. bin dokuz yüz seksen iki yılında kendi etrafında sadece bir nokta altı milisaniyede dönen bir pulsar keşfedildi. Gözlemler bu pulsarın manyetik alanının olması gerekenin çok altında olduğunu ortaya çıkarmış ve bu gök cismi yeni bir sınıf olan M S P, milisaniye pulsarları sınıfı içine dahil edilmiştir. M S P'lerin X ışınlı çiftli sistemlerin artıkları olduğuna inanılmaktadır. M S P'ler oldukça yüksek ve kararlı dönüş hızlarıyla dünyamızdaki en iyi atom saatleriyle boy ölçüşebilecek zaman aygıtları olarak kullanılabilirler. Bilinen pulsarların üçte ikisinden fazlası Parkes Radyo Teleskobu ile keşfedilmiştir. Porto Rico'daki Dev Arecibo Radyo Teleskobu, Amerika'daki Green Bank Radyo Teleskobu, Avustralya'daki Monologo Radyo Teleskobu ve İngiltere'deki Jodrell Bank Radyo Teleskobu pulsarların keşfinde çok önemli roller oynamış gözlemevleridir. Pulsarlar ışınımlarına neden olan kuvvetlere göre üçe ayrılır. Yörüngesel pulsarlar. Yörüngesel pulsarların ışınımı adından da anlaşılacağı gibi pulsarların kendi etrafında dönerken zaman içinde dönme enerjisini yitirmesinden kaynaklanmaktadır. Bu tip pulsarlar dönme enerjisi tamamen bittiğinde ölürler. X ışını pulsarları. X ışını pulsarları bir nötron yıldızı çiftli sistem oluşturduğunda ortaya çıkan bir gök cismidir. Bir pulsarın çifti başka bir yıldız, bir gezegen, beyaz cüce, hatta başka bir pulsar da olabilir. Çiftlerden birisi ömrünün sonuna yaklaştığında dış kabuk şişmeye ve bu ikizden nötron yıldızına madde akmaya başlar. Madde akışıyla beraber nötron yıldızı kendi etrafında çok hızlı dönmeye başlayarak M S P olarak adlandırılan pulsarı oluşturur. Bütün madde pulsara geçip bittiği zaman pulsarın dönme periyodu artmaya başlar. Enerjisini tüketen pulsarın tamamen durması yani ölmesi milyarlarca yıl sürecektir. Magnetarlar. Işınım kaynağı çok şiddetli manyetik alanlardan kaynaklanan pulsarlardır. Manyetik alanın belli bir seviye altına düşmesiyle ölürler.
Fondaki dinlediğiniz bu ses bilinen en yakın ve en parlak milisaniye pulsarına ait. Adı P S R J sıfır dört otuz yedi tire kırk yedi on beş. Periyodu öylesine stabildir ki insan yapımı atom saatlerinden daha duyarlı olarak atımlar yapar. Dönüş periyodu sıfır nokta sıfır sıfır beş saniye. Yani saniyede yüz yetmiş dört tur atar. Bu kadar hızlı dönüşü sebebiyle çıkardığı ses tıpkı bir yaban arısının sesine benzer. İzlediğiniz görüntüdeki grafik P S R B sıfır üç yüz yirmi dokuz plus elli dört pulsarından elde edilen darbeleri göstermektedir. Darbeler arasındaki zaman dilimi darbe periyodu olarak adlandırılır. Görüldüğü gibi darbeler hem biçim hem de büyüklük olarak birbirinden oldukça farklı. Bir pulsarı araştıran gökbilimci, radyo teleskobunu gökyüzündeki belli bir bölgeye birkaç dakikadan on iki saate kadar uzanan bir zaman dilimi içinde çevirir. Gözlem süresi ne kadar uzarsa zayıf pulsarları bulmak o kadar kolaylaşır. Teleskop çıkışına elde edilen verileri işleyecek bir bilgisayar bağlanır. Daha sonra elde edilen veriler içinde kendini tekrar eden bir sinyal olup olmadığı araştırılır. Kendini tekrar eden darbeler arasındaki zamana pulsar periyodu denir. Darbeler arasındaki zaman oldukça belirlidir ve çok kesin olarak ölçülebilir. Örnek olarak P S R J bin altı yüz üç tire yetmiş iki sıfır iki olarak bilinen pulsarın periyodu sıfır nokta sıfır on dört saniyedir. Bununla beraber pulsarın periyodu oldukça yavaş atar. Bu pulsarın periyodu her milyon yılda bir sadece sıfır nokta sıfır sıfır beş saniye uzar. Günümüzde hala devam eden bilimsel araştırmalarla pulsarların büyük darbe periyotları kullanılarak yüksek hassasiyetli saatler yapılmaya çalışılmaktadır. Aynı beyaz ışığın yedi farklı renkten oluşması gibi elde edilen darbelerde farklı frekanslardaki radyo dalgalarından oluşmaktadır. Bir darbenin en yüksek frekanslı bileşenleri düşük frekanslı bileşenlerinden biraz daha önce radyo teleskoba ulaşmaktadır. Bu olgunun nedeni darbenin yıldızlar arası ortam içinde Dünya ile pulsar arasındaki uzay boşluğu arasında yolculuk etmesi ve farklı frekans bileşenlerinin farklı hızlarda yol almasıdır. Yıldızlar arası ortamda bulunan serbest elektronların neden olduğu bu olaya darbe yayılması denmektedir. Uzaktaki pulsarlardan gelen sinyaller yakınlarındakine göre frekans anlamında daha dağınıktır. Bu yüzden farklı frekans bileşenler arasındaki gecikme pulsarların yaklaşık olarak uzaklığının hesaplanmasında kullanılır. Komşu gökadalarda ve Magellan bulutsusu içerisinde bulunan birkaç pulsar dışında bilinen tüm pulsarlar kendi gökadamız içindedir.
Fonda dinlediğiniz bu ses de bilinen en hızlı dönüş yapan ikinci pulsara ait. Adı P S R B bin dokuz yüz otuz yedi plus yirmi bir. Dönüş periyodu sıfır nokta sıfır sıfır yüz elli beş saniyedir. Bu da demek oluyor ki bu nötron yıldızı saniyede yaklaşık altı yüz kırk iki defa kendi etrafında tur atar. Bu nötron yıldızının yüzeyindeki dönüş hızı ışık hızının yaklaşık yedide birine eşittir. Böyle koşullarda merkez kaç kuvvetinin nötron yıldızını dağıtması beklenir. Fakat oldukça yoğun olup ufak bir hacme sıkıştığından yüzeyindeki çok yüksek çekim kuvveti onu bir arada tutar. Dinlediğiniz bu pulsarın sesinin simüle edilmiş hali. Peki neden pulsarlara bu şekilde matematiksel isimler verildi? İlk bakışlarda atarcalar onları keşfeden gözlemevlerinin baş harfleriyle adlandırılırdı. Bulunan pulsar sayısı arttıkça bu yöntem yerini P S R yani Pulse Radio Source, Türkçe adıyla darbeli radyo kaynağı ve bu kodu takip eden yükseklik ve açı bilgilerini kapsayan isimlere bıraktı. Ayrıca birbirlerine çok yakın pulsarları ayırmak için de harfler kullanılmaktadır. Günümüzde eski isimleri belirtmek için B harfi kullanılmaktadır. B, pulsar isimlendirilirken bin dokuz yüz elli nokta sıfır tarih başı değerinin kullanıldığı anlamına gelir. Yani adlandırılan pulsarlar J harfiyle başlayıp iki bin nokta sıfır koordinatını kullanır ve derece yanında dakika bilgilerini de barındırırlar. Bütün pulsarların C isimleri olmasına rağmen bin dokuz yüz doksan üçten önce keşfedilen pulsarlar genelde B kodu isimleriyle anılırlar. Fonda dinlediğiniz bu ses ise bilinen en hızlı dönüş yapan pulsara ait. Bu pulsarın adı da P S R J bin yedi yüz kırk sekiz tire iki bin dört yüz kırk altı. Bu pulsar biraz önce seslerini dinlediklerimizden P S R B bin dokuz yüz otuz yedi plus yirmi birden yaklaşık yüzde on kat daha hızlıdır. Bu da demek oluyor ki saniyede kendi etrafında yaklaşık yedi yüz on altı tur atar.
Jellyfish, Türkçe adıyla Deniz Anası Nebulası ve Gizemli Pulsar. Bu konuda son yapılan araştırmalardan bir tanesi ise NASA'nın Chandra X-ray gözlemevi'nin Deniz Anası Nebulası gözlemlerine göre Dünya'dan beş bin ışık yılı uzaklıktaki bir süpernovanın kalıntılarına ait. İzlediğiniz görüntüde nebulanın güney köşesinde alışılmadık bir obje görünüyor. Bilim adamları bu objeye J sıfır altı yüz on yedi diyorlar ve bunun pulsar olduğunu düşünüyorlar. Ne olduğu belirlenemeyen objenin etrafındaki X ışını radyasyonu bunun bir pulsar olduğunun daha ileri kanıtı olarak gösterilebilir. NASA'nın resmi açıklamasına göre nesnelerin etrafından yayılan farklı dalga boylarındaki X ışını radyasyonunun büyüklüğünü pulsar modelleriyle eşleşiyor. Sonuç olarak boyut büyüklüğü yirmi kilometre çapa sahip bir pulsar dünyadan milyonlarca kat daha ağır olabilir. Bu da derin uzayda aklımızın alamayacağı olaylardan sadece bir tanesi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir bölümde görüşmek üzere.